Arkadaşlar herkese selam. Şu an e, İtalya Milano'dayım. E, P E M adı altında bir e, zincir marketteyim. Burada olabildiğince size fiyatları göstereceğim. Kısa bir şekilde çekeceğim. E, ben de sizinle beraber öğreneceğim gerçi. O nedenle hızlıca bir e, çekime başlıyorum. Burada euro zaten bunların hepsi. üç euro, üç otuz. Burada bir de Carrefour var. Ee, Carrefour, Carrefour Express tarzı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani çili. Ha, iki euro. Şöyle salat şeyler var. Salatalar var galiba bunlar. üç otuz. Hmm. Sarımsak altı euro. Evet, aynen. Patates iki on beş. iki. Karpuz. <laughs> Benim de açıklamalar şahane. Yani burada kilosu sıfır sekiz seksen dokuz diyor. Yani burada karpuz almak da pahalı da. Şurada bir tane hazır yemek var. O da beş. Şu şekilde yavaş yavaş geçiyorum. Sushi'ler on beş euro. Pahalı. on beş euro ne? Balık tatlısı. iki on dokuz. Bu sandviçler şeyde pahalıydı. Carrefour'da pahalıydı. Burada bir altmış. Buradan almayı planlıyorum şimdi. Birazcık daha bakınca belki güzel hazır yemekler vardır ama işte iki on dokuz, üç. Birazcık daha hani bol malzemeli galiba. bir altmış. Yani iki tane alınır burada. Şuralarda sosisler var. Sanırım. bir on beş. iki seksen sosisler. Şöyle etler beş elli, dört elli, salam bunlar. Yani birim olarak baktığımızda şaka gibi. üç otuz burger şeyi.
You and meat diyor. beş. bir elli beş. bir elli beş şey galiba. E, mayonez. Buranın yoğurtları böyle. Avrupa'da hep bu şekilde oluyor yoğurtlar. bir altmış. Uygun aslında buradaki. Aslında bilmiyorum ki. Yok. üç euro. Krona vurduğunda hemen hemen aynılar ya. Cipsler çok pahalı. Hani Türkiye'deki fiyatlar da galiba artık pahalı da. bir elli süt. bir kırk latte diyor. Ama işte yani süttür yani bunlar. Milano diyor. bir iki. Yumurta görürsün. Hmm. Şunlar iki, üç falan böyle e, hazırlamışlar. yedi, sekiz e, euro bunlar. Şu sekiz yine. Şöyle makarnayı kaça satıyorlar? Gözükmüyor ki. Ama kilosu on sekiz euro, on yedi euro diyor. Kilosu on sekiz euroymuş ama. Etikette göremedim. Ne? üç elli. Bunlar turta. Turta alsam mı ya? Hiç yemedim. Gerçi nerede yiyeceğim ki? Ha, beş euro. Şöyle bir şey beş euro mesela. Kaç para yapıyor? Türk parasına vurduğunuzda kaç yapıyor? beş çarpı Oo. Ama gerçi artık Türkiye'de de o parayla bir şey yenmiyor ki. Şöyle üç. Böyle tatlılar var. Pastalar. Turtalar. Yani bir tane turta aslında yemeliyim yani. on beş euro şey büyük böyle. Değer mi? Birazcık düşüneceğim. Şöyle küçük şeyler e, iki. Şu an beş dakika, altı dakika oldu. Yani peynirler, kaşarlar. Şöyle hızlıca ikiye. Şöyle kalıp yiyorsunuz yani. Peynir olarak hmm, Peynirler uygunmuş aslında. Hadi siz birazcık alkollere bakalım. Ee, şaka mı? yedi yirmi diyor. Şaraplar altı elli, dört elli, iki seksen, üç otuz beş. Şunlar da var beş on beş falan. Fiyatlar böyle. Yani yedi, beş, iki, üç, iki elli. Şu barillalar sıfır seksen dört. Harbiden sıfır seksen dört. Ne kadar çok ucuz. Bu barilla spagetti şey falan hepsi çok ucuz. İtalya'dan gitmeden önce birazcık spagetti alayım bari. Şeyde yaparım, yurtta yaparım. Baksanıza sıfır altmış beş. Sudan ucuz. Burger ekmekleri iki. Bu neymiş? Kara. iki otuz. Hmm. Ton balığı. iki altmış. Yani üç altmış beş. iki elli. Canım acayip çekti de. Hmm. Ben burada nasıl yiyebilirim ki? Yiyemem. Yiyebilecek şeyim yok şu an. Alanım yok. Ee, çorbalar bir elli, bir seksen. Bunlar bir de birazcık büyük oluyorlar şu şekilde. Noodle'lar var bir altmış beş. bir elli, bir otuz beş, sıfır yetmiş. Şimdi alamam. Çantam çok dolu. Arkadaşlar ya şimdilik e, yani hemen hemen fiyatlar bu şekilde. Umarım kısa ve öz olmuştur. E, şampuanlar üç otuz beş, iki doksan, bir doksana bakım kremi tarzı şeyler var. Eee, vitaminler böyle on beş, yedi. Böyle şeyler işte. Saç boyaları sekiz lira. beş yirmi, on.
Neymiş? Sabun. üç. Pahalı ama yani bilmiyorum şeylerini. Neye göre değerlendireceğimizi de bilmiyorum. Ha işte bir yirmi beş. Ucuz olanlar bunlar. Ha, deodorantlar da iki seksen, işte bir elli, iki yetmiş değişiyor. Diş macunları iki seksen, üç seksen, yedi seksen, üç seksen, sıfır seksen. Kızarmış e, patates için iki yirmi, sos on. Şöyle şeyler var. iki yirmi. Aslında lezzet olarak bayağı şey var ya burada. Ucuzlar da yani bir İtalyan'a göre ucuz yani. Baksana dört elliye beşe bir sürü şey alıyorsun yani. Yani şey hazır pizzalar da beş. üç elli, dört, üç yetmiş. Hı, bira bir yetmiş beş Heineken. Ee, böyle arkadaşlar. Tablet çikolatalar. iki. Milkalar bir kırk beş bu arada. Böyle bir şey bir otuz. Bunların şeyleri de böyle büyük. iki yirmi falan böyle. Kaçlı acaba? yüzde yüz İtalyan diyor. Gramlı üç yüz diyor mesela. Anlayamıyorum kaçlı olduklarını. Malzeme mi acaba? Aa, kahvaltılık gevrekler üç otuz, üç, iki otuz beş. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Umarım az çok kafanızda fiyatlarla alakalı, e, şeyler canlanmıştır. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.